Safiye'm, bugün senin doğum günün. Ben yirmi iki yıl sonra ilk kez senin doğum gününü senin yanında kutlayacağım. İlk ve son kez. Olsun. Yüzüne söyleyebileceğim bugün. İyi ki doğdun diyebileceğim.
Bugün benim günüm. Kimseyi düşünmeyeceğim. Bugün benim günüm. Acaba hatırlıyor mudur? Ajandası var, yazmıştır. Acı bu. Unutmaz.
Kırk oldun mu Safiye? Yaşıtlarının çocukları evlilik çağına geldi. Sen hala burada camdan bak. <laughs> Boşa giden bir hayat. Al işte kutla. Neyi kutlayacaksan artık.
Duymayacağım seni.
Sen kendi mutluluğunun peşine düştükçe kardeşlerin bir bir dağılıyor. Ama senin umrunda bile değil, değil mi? Kutla kutla. Sen doğum gününü kutla hala.
Kutlayacağım be. Bu sefer kutlayacağım. İyi ki doğdun Safiye.